Selamlar arkadaşlar, bugün Basketbol Saati'nin yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Öncelikle biliyorsunuz ki Kahramanmaraş'ta şehrin çevrelerine yayılan, ilin çevrelerine yayılan bir deprem oldu, on ili birden etkileyen ve maalesef sekiz bini aşkın insanımızı kaybettik. Ölenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yani keşke elimden daha fazlası gelebilseydi ama Bursa'dan en fazla bu kadar gelebiliyor. Yani başsağlığı dilemekten başka elimden bir şey gelmiyor maalesef. Allah nasip ederse bağış yapmayı da düşünüyorum oraya. Sizlerin de elinizde avucunuzda bir miktar para varsa lütfen oradaki insanlara destek olun arkadaşlar. Buradan da bu çağrımı yapayım. Zaten Durant Baba nokta com hesabımdan her zaman paylaşmaya çalışıyorum, yani sıklıkla paylaşmaya çalışıyorum. Böyle bir durum olduğundan beri, İlk günden beri sosyal medyayı aktif olarak kullanıyorum. Bu arada bir tane deprem oldu dedim de iki tane farklı deprem oldu. yedi nokta sekizlik ve yedi nokta altılık. Oradaki depremzadelerin bazılarını, bir kısmını İstanbul Havalimanı'nda iniş yaparken gördüm. Haberlerde karşıma çıktı. Yani tamamı mı oraya gönderildi yoksa bir kısmı hala da bölgede kaldı mı bilmiyorum ama inşallah yakın zamanda bu zorlu durumunda üstesinden geleceğiz arkadaşlar. Dilerseniz bölümümüze başlayabiliriz. Öncelikle N B A'den devam ettiğimizi tabii ki belirteceğim bu bölümde de. N B A'nin yeni bir ikilisi Luka Doncic ve Kyrie Irving oldu. Irving biliyorsunuz ki Dallas Mavericks'e takaslandı arkadaşlar. Clash Page T R'den haberleri okuyacağım. Sonrasında da kendi sayfam olan Durant Baba nokta com'da paylaştığım gönderiyi okuyacağım sizlere burada. on Şubat iki bin yirmi ikide James Harden takaslandı. beş Şubat iki bin yirmi üç Irving takaslandı. Herkesi heyecanlandıran üçlü büyük başarısızlıkla dağıldı. Büyük üçlü birlikte sadece on altı maça çıktı. K D ve Irving ikilisi ise yetmiş dört maça çıktılar. Bu arada Phoenix Suns Kevin Durant'i takaslamak için pusuya yattı. Benim kendi yorumuma gelecek olursak arkadaşlar bu konuda Nets'in All-Star ikilisi dağıldı. Durant için ise Suns talip. Kyrie'nin Dallas Mavericks'e takaslanmasıyla birlikte takımda sadece All-Star geçmişi bulunan ve bu All-Star'da da oynayacak olan Kevin Durant kaldı. Gün birinde tek kalacağını tahmin etmek benim için zor değildi çünkü zorlanan K D'yi ve Nets'i yüzüstü bırakıp kaçıyor. Bunu Harden'a bir gönderme olarak görüyorsanız haklısınız.
O da zorlandı. Durant'in taşıdığı yükü taşımak iki oyuncuya da zor geldi ve ikisi de gittiler. Şu anda ise Nets'in büyük heveslerle topladığı takımdan sadece Durant kaldı. Durant baba ise Devin Booker'ın takımı Phoenix Suns takıma katmak için pusuya yattığı haberleri var. Giderse şaşırmam çünkü Kyrie sezon sonuna kadar kalsaydı Watanabe, Watanabe ve Claxton'dan gelen katkılarla birlikte Durant'in yokluğunda takımı sırtlayabilecek bir Kyrie seçeneği vardı. Her ne kadar bir K D etmese de takımda elinden geldiğince maçlarda iyi denebilecek katkılar vermesi bile iyiydi. Ben de artık kalırsa takımın adına sadece şimdiye kadar olduğu gibi elinden geldiğinden fazlasını verebilecek oyuncunun olmadığını döndüğü zamanki performansıyla gösterecektir. Sayfamı takip etmeyi unutmayın. Durant Baba nokta com olarak notumu da eklemişim. All-Star var biliyorsunuz ki yakın zamanda. iki bin yirmi üç All-Star'ında yer alacak tüm yedekleri açıklandı. Doğu'da James Harden, Trae Young, Pascal Siakam, Jalen Brunson, Jimmy Butler dışarıda kalan bazı yıldızlar. Batı'da Devin Booker, Anthony Davis, De'Aaron Fox, Kawhi Leonard dışarıda kalan yıldızlardan birkaçı demiş Clutch Page T R. Bu arada benim hikayemi de görüntülemişti Clutch Page T R. O konuda da onlara teşekkür ederim. Ee, Joel Embiid, Jaylen Brown, Bam Adebayo, Julius Randle, Jrue Holiday, DeMar DeRozan, Tyrese Haliburton bir tarafta. Diğer tarafta ise Ja Morant, Lauri Markkanen, Domantas Sabonis, Shai Gilgeous-Alexander, Paul George, Jaren Jackson Junior ve Damian Lillard N B A All-Star'da yedek olan oyuncular arkadaşlar. Herkes ona hayran diyor Clutch Page T R. N B A takımlarının neredeyse yarısı Bogdan Bogdanovic'in takas durumunu sormak için Atlanta Hawks'ın kapısını çaldı. Bogdan Bogdanovic'e şu anda birçok talip var arkadaşlar. Eskiden bir ara Fenerbahçe'de de oynadıydı. Fenerbahçe yıllarında da verimli olan bir oyuncuydu kendisi. Bakalım N B A'de hangi takıma gidecek kendisi arkadaşlar. Beklemedeyiz. Dallas Mavericks Bogdan Bogdanovic ve Bojan Bogdanovic ile ilgileniyor. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Dallas Mavericks transferlerde hızlı gidecek gibi gözüküyor şu andaki haberlere baktığımız zaman. Stephen Curry bu pozisyonda sakatlandı ve oyuna devam edemedi. Umarım iyisindir şef. Seni izlemekten mahrum kalmak istemeyiz demiş Clutch Page T R. Bakıyorum şu anda videoya. Adam toparlaya toparlaya seyircilerin yanına gitmiş burada bu pozisyonda. Şöyle bir tekrardan yavaş oynatımı var pozisyonun.
Dallas'lı oyuncu kendisine dirsek temasında bulmuş ve onu ittirmesiyle de bayağı bir sürat almış. Curry seke seke sahayı terk etmiş maalesef. Ve sonrasında ne olduğunu merak ediyorsanız arkadaşlar, Stephen Curry sakatlığı nedeniyle All-Star sonrasına kadar forma giyemeyecek durumda. Bu şekilde. Şöyle bir Lakers'a da bir el atalım. Çok kritik maçta kazanan Pelicans oldu. on maçtır kaybeden New Orleans Pelicans yukarılara tırmanmak isteyen Lakers'ı geriden gelerek mağlup etmeyi başardı. Brandon Ingram yine Lakers gördü, yine derlendi. otuz beş sayı, beş rebound, dört asist, yirmi sekizde on beş field goals, altıda beş free throw, yani serbest atış daha doğrusu. Bir de bir maçta arkadaşlar şöyle bakınca Orlando Magic ile diğer takım kim? Onu anlayamadım. He, Orlando Magic ile Minnesota Timberwolves. Mo Bamba bench'ten gelerek Austin Rivers'a saldırıyor ve sonrasında ortalık meydan muharebesine dönüyor. Burada sert bir tartışma çıkmış arkadaşlar. Maalesef alt tarafta küfürlü yorumlar var maalesef. Draymond Green, LeBron'un N B A'in gelmiş geçmiş en iyi yüzü olduğunu söylemiştim. Yaşadığımız dönemi düşünün. Bütün o kameralar ve sosyal medya asla bir skandala karışmadı. Asla tutuklanmadı. Sarhoş olduğu bir fotoğraf olmadı. Bu gibi şeyler dayanıklılık ve istikrarla mümkün, diyor Draymond Green. Norman Powell Julius Randle'ı posterledi. Çemberden gelen ses var. Tribünlerin tepkisi var. Bench reaksiyonu var. Diyerekten bir paylaşımı var Clutch beş T R'nin. Güzel bir poster olmuş. Clippers forması giyen Norman Powell'da. Ve Alperen Şengün de All-Star'da. Alperen Şengün All-Star hafta sonundaki Rising Stars maçına davet edildi arkadaşlar. Hadi paşam göster onlara Türk gücünü yorumunu yaptım ben. Ertuğrul Güneşen diye bir arkadaş şey yorumu yapmış. Benim yerim All-Star maçı deyip reddetmeli yorumu yapmış. O da doğru ama bir bakıma yükselen yıldızlar diye geçiyor ya. Alperen de ligin yükselen yıldızlarından biri. Gelecekte zaten kendisi istese de istemese de All-Star maçında oynayacak. Ancak o zamana kadar bence Rising Stars maçında da boy göstermeli şeklinde cevap verdim. Arkadaşın yorumu altmış dokuz beğeni almış, benim yorumum beş beğeni almış. Fakat bana katılanların olması da iyi hissettirdi arkadaşlar. Evet, basketbol saatinin bu günkü yirmi dördüncü bölümü buraya kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.